Buradaki konu NATO'nun istikbaliyle ilgili bir konu. Türkiye'nin tavrı ne olacak? Yani Trump'ın e, böyle biraz soğuk durduğu, serin durduğu bir noktada Avrupa'nın güvenliğiyle ilgili acaba Avrupa'nın başka partnerlere, başka ortaklara ihtiyacı var ve Türkiye'nin bu Türkiye'nin de serin durmasından çekiniyor mu? Ben bu tabloyu öyle okuyorum.
Bir de sadece Avrupa'nın güvenliği değil, Avrupa'nın ekonomisi de sıkıntıda.
Zaten güvenlik kısmı şu, güvenlik onların kendi derdi.
Hı hı.
Yani şu anda Avrupa'yı yönetenler büyük bir güvenlik tehdidi altında olduklarını düşünüyorlar. Tehdidin kendileri olduğunun farkında değiller. Onun büyük bir tehdit altında izliyorlar. Bu ayrı bir konu. Ama asıl problem şu, şimdi Ukrayna Savaşı bitiyor. Savaş bitiyor. Savaş Rusya'nın galibiyetiyle bitiyor. Ukrayna parçalanıyor. Ukrayna'da yani bir iddiaya göre üç milyon, bir iddiaya göre bir milyon insan yaşamını yitirdi. Ukrayna'nın gençleri cephelerde heder oldu.
Rusya beş sene sonra ne yapacak?
Kızları asker alıp gönderiyor, onlar ölüyor. Topraklarının yüzde yirmisini kaybetti. Ül- Tabii şu an oraya çıkmış.
kırk dört yaş ortalaması hocam askerlerin.
Ülke büyük bir ihtimalle üç parçaya bölünecek kısa bir süre sonra. Ve Ukrayna halkı bunun hesabını soracak. Soracak ya. Benim işte önce o Zelenski denen soytarı ve ekibinden soracak.
Kimden soracak? Kaçıp gidecek. Ha bak, çok güzel bir yere açtın.
Şimdi ondan, ondan sonra
Zelenski Amerika'da mı Londra mı nerede bir yerde çok güzel bir villa almış kendisine.
otuz üç milyon dolara Amerika'da aldı.
Evet. Kaçıp gidecek şimdi. Kimden hesap soracak? Bak bu çok kritik bir şey.
yetmiş milyar dolar.
Getirdiler Maydan darbesinin o sürecin sonunda bir şovmeni ülkenin başına getirdiler.
Hesap sorma işi şöyle. Bunları yakalayıp gerçek hak ettikleri hesabı soramazlar. O mümkün değil. Giden gitti, kusura bakma. Yani Badu harabul Basra.
Evet. Basra Arap oldu.
Basra harap oldu artık, daha o artık o konu, ama şunu yapacak.
Kimden hesap sorarsan sor artık.
Hesap sormak dediğim şey şu. Büyük ihtimalle daha bağımsızlıkçı, Avrupa ile Batı ile daha mesafeli, hatta belki de onu tamamen sırtını dönmüş bir hükümet oluşturacaklar.
Tam ne olacak ki? Oldu bitti. Yani ben seni anlıyorum.
Ya işte bunun bunun Avrupa'ya yansıması var. Şöyle düşün, yani Ukrayna'nın toprak kaybetmesi değil, NATO'nun tarihsel ilerlemenin ilerlemesinin durması demek bu.
Tamam. O NATO'nun sorunu.
Ya ama Avrupa'nın da sorun haline geliyor işte.
Ben Avrupa'nın da sorunu. Ben şimdi şuradan bakıyorum. Bak bir maceraya atıyorlar. Demokrasi diyerek. Devrim diyerek.
Ya o, o bambaşka bir konu.
Neydi senin da, ra, dallı güllü e, hay, bir tane şovmen buldular.
Dallı güllü hayat işte ya, güzel. Dallı güllü ekipler geliyor kardeşim arkalarında. Tabii tabii.
Sonra onu
Ya bizde de var abi, bizde de var. Allah Allah, bizde de var. Var.
var.
Ben kent lokantası açtım.
Ha.
Yok benim kreşimi kapatamazsın.
Ha.
Yok efendim e, yapraklar beni alkışlıyor.
yirmi, yirmi üç, yirmi üç milyon e, yalan.
Metro yaptım bin kilometre. Hepsi yalan. Bak açık söylüyorum, hepsi yalan. Kreş rakamları yalan. Bahsettik, kreş dedikleri şey kreş değil, anaokulu faaliyeti.
yüz elli diyor, seksen bir.
Anaokulu faaliyeti, anaokulu faaliyeti adı altında L G B T aktivistlerini, yani eşcinsel demiyorum bak, eşcinsel başka bir şey. Eşcinsel aktivisti, yani çocuklara eşcinsellik propagandası yapan tipleri yönetici yapmışlar.
Çıtır çıtır felsefe.
Yönetici yapmışlar. Yani çocuklarınızı gelin bunlara emanet edin diyorlar ve bir de orada eğitim faaliyeti yapıyorlar. E şimdi bütün bunlar üstüne de sürekli bin tane yalan uyduruyorlar. O yalanları uydururken bir yandan da dans ediyor, vals yapıyor. İşte ters takla atıyor, düz takla atıyor. İşte biz çok eğleniyoruz, ha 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 diyor. Üstüne bir şey söylesen teflon tava yapışmıyor. Ben açık söyleyeyim. Bu kafa şöyle bir kafa. Türkiye'yi de Ukrayna olmaya sürüyorlar.
Sürüyor.
Bu kadar basit. Türkiye'nin ne bakın, Türkiye'nin hangi seçimleri yaparsa ne olacağını bilemeyiz ama şu bahsettiğim çerçeveyi seçerse Ukrayna olacağını bilebiliriz. Ahmak değiliz yani. Bunu anlamak zor değil. Ukrayna'nın kaderi böyle inşa edildi. Şimdi onun sonucu Ukrayna'da bir fatura çıkar. Kime verirler, ne yaparlar bilemem. Ukraynalıların derdi. Beni de çok ilgilendirmiyor.
Hı, evet.
Kusura bakmasınlar ya.
Evet.
Umurumda da değil yani.
Kendin ettin, kendin buldun oluyor işte.
Öyle oluyor bu iş yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.